Accredited media attending the event today as the most valuable player of this two thousand seventeen Turkish Airlines EuroLeague
Şampiyonluk şapkaları Fenerbahçeli oyuncularda.
Bakalım M V P kime gidecek?
Adeta bir N B A takımı gibi Fenerbahçe.
And the M V P of this year's Turkish
M V P
Herhalde Ekpe Udoh değil mi?
Airlines EuroLeague Final Four is Ekpe Udoh.
iki bin on yedi Türk Hava Yolları Euroleague Final Four M V P'si, şüphen mi vardı? Ekpe Udoh tabii ki.
And now, before receiving his trophy, Mister İlker Aycı, Chairman of the Board and of the Executive
O da söktü aldı ödülü.
Evet, kendisine Türk Hava Yolları'ndan bir milyon mil hediye ediliyor.
Committee of Turkish Airlines, will award Ekpe Udoh with the Final Four M V
Uçuş mili. Artık dünyayı dolaşır.
Papa Lukas'ın o ödülü vermesi de ayrıca bir anlam kazandırdı olaya.
P, one million.
Teşekkürler Ekpe. Helal olsun sana Ekpe. Başka hiçbir şey söylemiyorum. Seyirci söylüyor.
After receiving his trophy, he will now receive one million miles from Turkish Airlines for being the M V P of this two thousand seventeen Turkish
bir milyon mil. Zorlasa Ay'a gidecek.
Yalnız pot altında <laughs> çok aşağılarda dolaşmıyor.
Airlines EuroLeague Final Four. Congratulations to Ekpe Udoh.
Tebrikler Ekpe Udoh. Kalmayı tercih etti.
He receives his trophy and one million miles from Mister İlker Aycı, Chairman of the Board and of the Executive Committee of Turkish Airlines.
Kariyeri N B A'de çok inişli çıkışlıydı. Avrupa'da şansını denemek istedi. Fenerbahçe'ye geldi ve yani kendi deyimiyle söylüyorum. Ben burada başka bir oyuncu olmadım. Ben burada başka bir adam oldum dedi. Başka bir kişilik oldum dedi.
To present the individual champion trophy, trophy replicas to all
Ve herhalde uzun yıllardır
Çok büyük karakter.
players and staff of our Turkish Airlines EuroLeague champion,
taraflı tarafsız Türk basketbol severlerin bu kadar büyük saygı duyduğu ve sevdiği başka yabancı oyuncu çok az geçmiştir Türk basketbolunda.
Fenerbahçe Istanbul,
Hep kısalar star olur, yıldız olur. Ekpe Udoh bu tam-, tanımı değiştirdi.
Mister İlker İlker Aycı, Turkish Airlines Chairman of the Board and the Executive Committee, and Mister Jordi Bertomeu, EuroLeague's President and C E O, will give each of the players and, and head coaches the individual trophy.
İşte o şampiyonluk için ter dökenler omuz omuza şimdi şampiyonluk standına çıkacak. Jordi Bartomeu kupayı takdim edecek. Melih Mahmutoğlu ilk sırada takım kaptanı. Jordi Bartomeu
Mister İlker Aycı, Turkish Airlines Chairman of the Board and the
Tek tek madalya yerine küçük e, o sembolik
kupa.
Executive Committee, and Mister Jordi Bertomeu, EuroLeague's President and C E O, are now giving the individual replica trophies to each one of the players of Fenerbahçe Istanbul.
kupalardan veriliyor. Tabii büyüğü kulübe gidecek.
Evet, Türk Hava Yolları Genel Müdürü İlker Aycı ve Jordi Bartomeu tek tek kupaları teslim ediyor. Bu şampiyonlukta emeği geçen herkese. Jan Vesely de
Peki Murat, geçen sene finali kaybettiğimizde son top demiştik. Şimdi ne diyeceğiz?
valla ben ne dedim bilmiyorum <laughs> zaten maçın sonunda bana bir şey sorma. Gözyaşlarımı zor durdurdum. Bu bir başlangıç olsun tabii. En büyük temennimiz bu.
Aynen öyle. Yani ülkemiz için de şimdi yazında biliyorsun Avrupa Şampiyonası var.
Milli takım önemli bir sınav verecek.
Milli takımımız açısından çok önemli sınav. İnşallah orada da yüzümüzün akıyla çıkacağız. Ama Türkiye şu anda basketbolun çekim merkezi olma noktasında emin adımlarla yoluna devam.
Ligiyle, Avrupa'daki başarılarıyla Banvit bir final kaybetti.
Şu anda
Hatırlayacaksın yine bu seneki başarılara bunu ekleyebiliriz.
üç takımla playoff'a kaldık.
Euroleague gibi Avrupa basketbolunun belki bu gezegenin üstünde N B A'den sonra en zorlu sahnesinde dört takımla temsil edildik. üç playoff yaptık, bir şampiyon çıkardık. İstanbul orası.
Sırada kupa mı var?
Bunlar artık genç, basketbol sever küçüklerimiz, çocuklarımız için kahramanca bir hikaye olacak ve onlara yol gösterecek yeni yıldızlar yetiştireceğiz.
Congratulations to every member of the team, from players to coaches to support staff. And finally, the moment the club and its fans have been waiting for, Mister Jordi Bartomeu will present the Champions Trophy to the captain of Fenerbahçe Istanbul.
Yeni şampiyonlar çıkaracağız önümüzdeki yıllarda. Zaman şimdi durdu. Zaman şimdi durdu. Hazırlayın makinaları. Dondurun kareleri.
Melih Mahmutoğlu now receives the trophy
Melih Mahmutoğlu Euroleague Avrupa Şampiyonluğu Kupası'nı kaldıracak.
C E O
Bir Türk kulübünün müzesine gidiyor.
the EuroLeague.
Fenerbahçe'nin müzesine. Tebrikler Fenerbahçe. Emeği geçen herkese teşekkürler.
The new champions of the EuroLeague Final Four.
Ve şampiyon! Fenerbahçe şampiyon! Teşekkürler Obradovic. We are the champions. Bir klasik. Obrakadabra. Bir klasik. Kupa müzede.
Olağanüstü görüntülerle Fenerbahçe kupasını kutlamaya devam ediyor. Ama ben yine de bunu Fenerbahçe ile sınırlı tutmak istemiyorum. Gönül veren herkes Türk milleti için çok anlık.
Omuz omuza ekran başında.
Evet. Galatasaraylı, Beşiktaşlısı herkes buradaydı. Ruhen.